Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, kişi diyor çarşıya pazara kurban almak üzere yola çıkarsa, men yedhabu ila suqi liyeşteriye udhiye, kurban almak maksadıyla evden o niyetle çıktı. Yolda giderken diyor pazara, çarşıya, likulli hatvetihi, her bir adımı için, bakın sanki camiye gidiyormuş gibi ya da Allah yolundaki bir mücahidin gidişi gibi, her adımına ne oluyor? Likulli hatvetihi, her adımına muhiyet anhu aşru seyyiat. On tane günahı dökülür her adımına. Ve kütübet lehu aşru hasenat. On tane hasene yazılır. Sevap yazılır her adımına. Rufi'at lehu aşru derecat. Her bir adımında on derece yükselir mertebesi. Yani manevi mertebesi. Her bir adımında on derece yükselir. Allahu Ekber. Bir daha sayalım. Her bir adımında ibadete gidiyor ya, kurban araştıracak, bulacak, satın alacak, gelecek ya. Yola çıktı, pazara doğru gidiyor diyor. Her bir adımına on günahı dökülüyor. On sevap yazılıyor. On derecesi artıyor, mertebesi yükseliyor, manevi mertebesi. Allahu Ekber. Sonra diyor, devam ediyor. Araştırıyor, bakıyor, soruyor. Bütün bunlar da ibadetten sayılıyor. Buluyor, pazarlık yapmaya başlıyor. Tesbihten sayılır. Konuşmaları, pazarlıkları tesbihten sayılır. Sonra diyor, sonunda pazarlık kavuşuyor. Tamam diyorlar, anlaşıyorlar. Parayı sayıyor. Para sayışları bile ibadetten sayılır. Sevap kazanır diyor. Allahu Ekber. Sonra aldı, döndü eve getiriyor. Eziyet etmeden hayvanı getirmek şartıyla. Getirirken çektiği sıkıntılar ibadetten sayılıyor. Günahlarını döküyor. Eve getirdi. Kurban keseceği zamana kadar yedirdi, içirdi. Onlar da sadakadan sayılıyor. Kesti, kanını akıttı ya da kestirdi her neyse. O zaman diyor kanları döküldükçe diyor günahları dökülüyor. Allahu Ekber. Sonra o kurbandan bir melek yaratılır diyor. Daha yani görüyor musunuz? Yetmemiş de bir de diyor o kurbandan dolayı diyor o kurbanı kesen, yani kestiren kişi, kasap için demiyor yani. Kasap ayrıca sevabını alır. Hayırlı işte katkısı olanlar herkes sevabını alır. Ama asıl onun parasını veren kim? Kestiren kim? Kimin kurbanı? Değil mi? Onu diyoruz. O kişi için ne olur?
Kulga minha melekun. Onun için bir melek yaratılır o kurbandan. Yed'u lehu ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar o meleğin vazifesi dua etmektir. Allahu Ekber. Bu kurbanı kesene ya Rabbi, kestirene yani ya Rabbi, Allah'ım şu kadar işte sevap ver, Allah'ım mağfiret et, Allah'ım yücelt. Dua ediyor melek yani. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. Sen ölene kadar değil yani. Kestirdiğin kurbanından Allah bir melek yaratıyor. Kıyamete kadar. E şimdi bundan kaçılır mı? Can atmak lazım. Kaçmak değil, can atmak lazım. Kesmenin yollarına bakmak lazım. Değil mi? Öyleyse insan kendisine yatırım yaptığını unutmayacak. Ve kendisinin için bir melek yaratılacağını unutmayacak. Kıyamete kadar o melek dua edeceğini unutmayacak. Ha bazıları diyebilirler ki ya biz işte başka ülkede kestiriyoruz. Verdik. İşte Kızılay'a verirsiniz, Diyanet'e verirsiniz. Başka güzel dernekler de olabilir, vakıflar olabilir, güvenilir. Güvenilir olanlara vermek lazım. Onlara verirsiniz, olabilir. Orada kesecekler. Biz pazarlık yapmıyoruz, alışveriş yapmıyoruz, alıp getirmiyoruz, yem vermiyoruz falan. Olsun, oradaki bütün şeylerden hissedarsınız. Sizin adınıza yapılıyor ya. Es-sebebü kel fail. Sebep olan o işi işleyen gibidir. Sizin paranızla oluyor bu işler. Ha, o adamlar da alanlar, kesenler, kestirenler, parçalayanlar, yedirenler, dağıtanlar hepsi bu işte hissedar. Yani ışık yandığı zaman nasıl ki odada bir kişi de olsa, on kişi de olsa herkes aynı ışık veriyor. Manevi şeylerde inkısam olmaz, bölünmez. Değil mi? Hepsi de faydalanır o ışıktan. İşte bu nurdan, bu sevaptan hissesi olan bu sofradaki herkesin aynen hissesi olur. Tabii neye göre değişir sadece? İhlasının fazlalığına, samimiyetinin fazlalığına, fedakarlık ve cömertliğinin fazlalığına, takvasının fazlalığına göre değişir. Bir de katkısının fazlalığına göre. Öyleyse bu kadar hayırlı bir işten geri kalmak mümkün değil. Akıl kârı değil.